Buraya büyük bir kasırga gelmek üzere Karn. Ve bu öyle büyük bir kasırga ki hiç kimse kendini ondan koruyamayacak Karn. Evet, bugün dediklerinin hepsini yaptım. Böylece buradaki insanlar bu güçlü kasırgayla yüzleşmeye hazır olacak Karn.
Kardeşim, takip edilmiyoruz.
Bir an önce gitmemiz gerekiyor. Annem bizi bekliyor olmalı. Geç gidersek endişelenir Arjun.
Bir saniye bekleyin. Şu an gün batıyor ve üçünüz de buradasınız. Akşam duası etmeyecek misiniz? Sizler ne olursa olsun akşam duası etmez misiniz? Kim olduğunuzu bilmek istiyorum. Sınıfınız, inancınız. Senin adın ne? Eşine kendini tanıtmak zorundasın değil mi? Kim olduğunu eşinden saklamayacaksın öyle değil mi büyük okçu? Artık senin karınım. Kim olduğunu söylemen gerekmez mi? Biliyorum, bir eş olarak ismini söylememem hiç doğru olmaz. Eğer bir sakıncası yoksa seni isminle çağırmama izin verir misin? Yacna seni Draupadi. Hayat arkadaşımı selamlıyorum. Pandu'nun oğlu Arjun. Sana selam olsun. Lütfen kabul et, Prens Arjun.
Demek herkesi o yıkıcı kasırgaya hazırlıyorsun, öyle mi? Hem de herkesi. Yerdeki taşı bile. Bir tüyü bile mi?
Bence hemen Hastinapur'a dön Karn. Ve buna hazır ol. Çünkü kaderin bu güçlü ve yıkıcı fırtınası taş ve tüyü ayırt etmeden her şeyi yerle bir edecek Karn.
Görünüşe göre fırtına gelmek üzere kardeşim.
Merak etme Nakum. Eve zamanında varacağız.
Annem bizi merak etmiştir.
Evet, ona sürpriz yapacağız.
Evet. Büyük bir sürpriz. Bu sürpriz annemizin yüzünü güldürecek.
Gelmekte olan bu yıkıcı fırtınada elimdeki bu taş bile tüy gibi uçacaktır Karn.
Anne, baksana. Törende sadaka yerine ne aldık? Bak anne.
Yeni bir şey değil. Altın para mı aldınız?
Anne, hemen dön ve buraya bir bak. Gördüğünde şok olacaksın.
Geliyorum oğlum.
Biraz acele et anneciğim.
Neden acele ediyorsun oğlum? Ne aldıysanız her zamanki gibi aranızda eşit olarak pay edin oğlum.
Sen ne söylediğinin farkında mısın anne?
Oğlum, inan bana. Yanlışlıkla söyledim. Size her zaman bunu tavsiye ediyordum oğlum. Sen merak etme. Benim sözlerimin hiçbir anlamı yok oğlum. Dediğim şeyi unutun. Benim aklım başka yerdeydi.
Her eylemin bir sonucu vardır. Öyle değil mi anne? Aynı şekilde söylenen her sözünde bir mükafatı vardır. Hele ki bu bir annenin sözleri ise. Ve bazı sözler bazen lütuf, bazen de bir lanettir. Annenin söylediği söz onun emridir. Asla unutulmamalı ve tutulmalı. Ve bu söz asla geri alınamaz.
Ama kardeşim, annemin söylediği bu sözü unutman gerekiyor. Annem bilmeden söyledi. Hem bu nasıl mümkün olabilir ki?
Bu olamaz. Burada bulunan bu 5 cesur adamın annelerinin bu sözlerini ciddiye aldığına bir türlü inanamıyorum. Eğer bu iş bir şakaysa hiç komik değil. Çünkü şu an hiç kimsenin güldüğünü görmüyorum. Sizlerin beni bir şekilde teselli edeceğini düşünmüştüm. Ve sizler, sevgili anneniz size ne derse desin, sakın ona kızmayın. Biraz önce duyduklarım yanlış mıydı ha? 5 kardeşin bu işi nasıl çözeceğini arasında tartışıyordunuz.
Bir kadının saygısı ve yaşamı siz erkekler için hiç mi önemli değil söyler misiniz? Neden hiç kimse bununla ilgilenmiyor ha? Sizler bir kadını nasıl sadaka gibi görebilirsiniz?
Kızım, ben söylediklerim için çok özür dilerim.
Hayır anne. Sen bu söylediklerini yanlışlıkla söyledin. Ama bunların hepsi senin biraz önce söylediğin sözü ciddiye aldılar. Peki benim suçum ne söyler misin? Biraz önce senin bu beş oğlun kendi aralarında bunu konuştular. <laughs> Damat seçme törenini sen kazandın değil mi Arjun? Yayın ipini zor olsa da bağladın. Sen imkansız olan hedefi vurdun. Çok iyi bir okçu olduğunu orada kanıtladın. Ama sen tüm sorumluluklarını unutuyorsun Arjun. Orada Aryavrat'ın tüm güçlü ve becerikli savaşçılarını yenen cesur adam. Annesinin söylediği bu sözü unutamıyor mu? Pandu'nun ilk oğlu da dürüst bir kral olarak kabul edildi. Söylesene, buna da mı annen karar verdi? Sence de bu haksızlık olmuyor mu ha? Ama bir kadının onurunu korumayı hiç düşünmedin. Susma, bana cevap ver. Evli bir kadın olarak düğünümden sonra ilk defa ailenin evine geldim. Ama yeni ailemin beni böyle karşılayacağını hiç düşünmemiştim. İnanın bana büyük bir hayal kırıklığına uğradım. Ama sizler beni aranızda basit bir ganimet malı olarak tartışıp durdunuz. Evet, sizler annenize benimle sürpriz yapmak istediniz. Hepiniz benimle ve onurumla dalga geçtiniz. Ben kaderimin böyle olacağını hiç düşünmemiştim. Demek ki bir kadın sizin için zaferin simgesi. Evet, bugün sen savaşarak beni kazandın Arjun. Şimdi de biri bunu kendine istiyor. Ve diğerleri de ona kardeşim dur ne yapıyorsun demiyor.
Çok kudretli ve güçlü, çabuk sinirlenen Bhim, tüm ağacı kökünden sökerek beni adamlarından koruyan. Sen orada tüm gücünle savaştın. Şimdi Drupadi'ye onurunu koruyacağına dair güvence veremeyecek misin? Şu an kaderime boyun eğip bunu asla kabul etmeyeceğim. Söylesene Arjun, Drupadi'nin sonu böyle mi olacaktı?
Hoş geldin Angaraç Karn. Hoş geldin. Pancal'dan beraberce ayrıldık ama sen buraya geç geldin. Neden acaba? Söylesene, yoksa yolda başına kötü bir şey mi geldi?
Hayır. Ama senin bu geç saatte burada olduğuna göre eminim ki yanlış bir şeyler olmak üzere.
Zekan beni sürekli şaşırtıyor Karn. Gerçekten bir arabacının oğlu musun? Acaba bundan emin misin? Çünkü zekan arabacıdan çok fazla. Ha, bir şey daha var. Sence Drupadi'yi o yarışmada kazanan genç adam gerçekten alt sınıftan biri miydi Angaraç? Söylesene. Bir sorum daha olacak. Sürekli Arjun'la rekabet eden ve onu yenmek için her şeyi yapan Karn, acaba neden o kişiyle savaşmadı? Demek istediğim, bir Parşuram öğrencisinin savaşı kaybetmekten korkmayacağını biliyorum. Söylesene, eğer bu doğruysa niçin o kişiyle savaşmadın Angaraç Karn?
Çünkü gerçek bir savaşçı savaşın kurallarına uymalıdır. Ve Angaraç Karn gereksiz yere savaş açmaz. Asla kimsenin hakkını gasp etmez. O dediğin adam yarışmayı yeteneği ve gücüyle kazandı. Ama senin bunu anlaman çok zor değil mi? Çünkü zarlarla plan yapan gerçek bir savaşçıyı asla anlayamaz. Çünkü senin aklın sadece kötü şeylere çalışıyor.
Drupadi. Lütfen beni affet Drupadi. İnan bana hiç kimse seni incitmek istemedi.
Bir kadının onuru tıpkı bir çiğ damlası gibidir Arya. Önce toprağa düşer. Sonra da kaybolur gider.
Ben seni her zaman koruyacağım Drupadi.
Evet, kardeşim haklı. Bir evlat annesinin verdiği emri yerine getirmek zorunda. Ama kaderin seninle dalga geçmesine asla izin vermeyeceğiz Drupadi. Demeye çalıştığım, hepimiz toplandık ve bir karar aldık. Umarım sen de bundan mutlu olursun. Seninle sadece Arjun evli olacak. Böylece onurun da korunacak. Annemin emrine de uymuyoruz. Ve bizler dört kardeş olarak bu karara uyacağız. Doğru olan bu.
Demek bu hakkı Arjun'a verdiniz, öyle mi? Bundan dolayı tarih her zaman benden nefret edecektir. Prenses Drupadi biriyle evlenir evlenmez 5 kardeşi birbirinden ayırdı diyecekler. Anlamakta zorlanıyorum. Söyler misiniz neden başka bir çözüm bulmuyorsunuz? Annen evde bunları yanlışlıkla söyledim dedi. Neden onun söylediklerini unutamıyorsunuz?
Bu mümkün değil Drupadi. Annenin emrini görmezden gelemeyiz. Bunu yapamayız. Annemizin sözünü bu yaşa kadar hiç çiğnemedik. Annemin demek istediği belli. Her ne kadar yanlışlıkla söyledim dese de ağzından çıktı bir kere.
Yeter! Tek kelime bile edeyim deme sakın. Duymak istemiyorum. Pancal kralının kızı Drupadi'ye hakaret etmeye nasıl cüret edersin? Bu hakkı sana kim verdi? Tanrı'ya şükür buraya kızım Drupadi'nin nasıl olduğunu görmeye geldim ama hepiniz yanlış bir şey yapmak üzereydiniz. Kızım, artık seni burada bırakamam. Hemen Pancal'a geri dönüyoruz. Ve ben Pancal kralı olarak hepsini teker teker öldüreceğim.
Ama her şeyden önce seni öldüreceğim Arjun.
Bunu yapma Pancal Kralı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.